Öyle Ramazan kolisi molisi yapıp millete dağıtmayın ha. Ya kardeşim, bu adam fakirdir, bu adam mecbur mudur senin götürdüğün makarnayı yemeye ya? Geçen bir kadın gelmiş, hocam benim evimde tüp yok, ben süt istiyorum, çocuğum muz istiyor, elektriğimi faturamı ödeyemiyorum, getirmişler benim evime makarna yığmışlar diyor. Yok, sen fakirsen benim istediğimi yiyeceksin arkadaş. Ya fakirin malında sen niye tasarruf sahibi oluyorsun ki? Hocam bugün para vermeniz lazım. Çünkü fakirin ihtiyacı çeşit çeşittir. Sadece yağ şeker değil ki. Ya belki canı lokantada bir yemek yemek istiyor. Yok, yiyemezsin. Benim getirdiğim taşlı pirinci ayıklayıp yiyeceksin. Böyle koli yapıp ondan sonra binlerce koli yapıp reklam yapıp bunlara gerek yok. Allah için paranızı koyun kağıdın arasına, götürün fakirin yanına, koyun cebine. E hocam valla biz verince gidip başka işler yapıyor. E Allah da sana verince sen de gidip haram işlerde harcıyorsun. E Allah da sana vermesin. Sen fakire verince, geçen biri arıyor diyor hocam öyle bir fakir bana göster, çalışmayacak, evine hiç para girmeyecek, aç olacak. Ula kardeşim bu Afrika'da bile yok. Ne demek yani böyle bir standarda bak. O zaman Allah sana verince namazı kamil olacak, takvası güzel olacak, çok ihlaslı olacak. Ondan sonra Allah verecek. Öyle mi? Ya seni kırmadığın fındık kalmadı. Mevla sana her şey verdi.